Merhaba arkadaşlar. İçerik Garaj ekibi olarak sizlerden gelen istekler üzerine son zamanlarda herkesin merak ettiği ve İstanbul'da eşi benzeri çok az görülmüş, deniz manzaralı, 3 havuzu ve yaklaşık 63 tane villanın bulunduğu bu siteye sizler için girdik. Bu villaların yaklaşık 10 tanesi kullanılmakta olup geriye kalanlar tamamlanmayı beklemek üzere öylece kala kalmışlar. Burası İstanbul halkının bir kısmının sürekli gözünün önünde olan ve bundan 10 yıl öncesinde çok sevilen Medcezir adlı dizinin Tuzla'da çekildiği bölgede olan bir yerdir. Böyle paha biçilemez bir bölgede bazı villalarda hala tuğlaların, çimentoların, el arabalarının ve işçi malzemelerinin bulunduğu görmek bizleri üzdü açıkçası. Sizler için kısa videolar eşliğinde burayı göstermek istedik. En kısa zamanda daha detaylı videosu gelecektir. Takipte kalın.